Herkese merhaba. Tarihin en görkemli sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun zirvesindeki isimden, adıyla anılan bir çağ başlatan sultandan bahsedeceğiz. Kanuni Sultan Süleyman. Batılıların Muhteşem Süleyman dediği, bizim ise adaletiyle Kanuni olarak tanıdığımız bu büyük hükümdarın hayatına ve mirasına hep birlikte daha yakından bakalım. 1494 yılında Trabzon'da doğan Süleyman, babası Yavuz Sultan Selim'in tek oğluydu. Bu durum onu taht kavgalarından uzak tuttu ve şehzadeliği boyunca en iyi eğitimi almasını sağladı. Saruhan, yani bugünkü Manisa Sancak Beyliği yaparken devlet yönetimini öğrendi. Genç yaşta edindiği bu tecrübe onu geleceğin en büyük hükümdarlarından biri yapacaktı. Ve 1520'de babasının vefatıyla Osmanlı tahtına geçtiğinde henüz 26 yaşındaydı. Ancak bu genç yaşına rağmen devleti yönetme konusundaki yeteneğini ve kararlılığını hemen gösterecekti. Tahta çıkar çıkmaz ilk işi babasının sert yönetiminden rahatsız olan halkın gönlünü kazanmak oldu. Mısır'dan gelen ve haksızlığa uğradığını söyleyen halkın şikayetlerini dinledi, adaleti sağladı. Bu yüzden daha saltanatının başında Kanuni lakabını almasının temelleri atılmıştı. Onun için adalet devletin temeliydi ve bu ilkeyi 46 yıllık saltanatı boyunca hep ön planda tuttu. Süleyman'ın dönemi sadece adaletle değil, aynı zamanda büyük fetihlerle de anılır. Tahta çıktıktan sadece bir yıl sonra 1521'de Fatih Sultan Mehmet'in kuşatıp alamadığı Belgrad'ı fethetti. Bu zafer Avrupa'nın kapılarını Osmanlı'ya ardına kadar açıyordu. Belgrad, Avrupa'ya yapılacak seferler için kilit bir üs haline geldi. Ama bu sadece başlangıçtı. Asıl büyük hedef o dönemde Avrupa'nın en güçlü krallıklarından biri olan Macaristan'dı. 1526 yılında tarihin en kısa süren meydan muharebelerinden biri olarak bilinen Mohaç Meydan Muharebesi gerçekleşti. Sadece 2 saat içinde Macar ordusu neredeyse tamamen yok edildi ve Kral Layoş savaş meydanında can verdi. Bu zaferle Macaristan Osmanlı himayesine girdi ve Osmanlı İmparatorluğu Orta Avrupa'nın en büyük gücü haline geldi. Viyana kapılarına kadar dayanmak artık bir hayal değildi. Nitekim 1529'da Kanuni o dönem Avrupa'nın kalbi sayılan Viyana'yı kuşattı. Kış şartlarının yaklaşması ve ordunun lojistik olarak zorlanması nedeniyle kuşatma kaldırılsa da bu sefer Osmanlı gücünün ulaştığı zirveyi tüm Avrupa'ya göstermesi açısından tarihi bir öneme sahipti. Osmanlı ordusunun Viyana önlerine gelmesi Avrupa'da yüzyıllar sürecek bir Türk korkusunun da başlangıcı oldu. Kanuni'nin seferleri sadece Batı ile sınırlı kalmadı. Doğuda da Safevi Devleti ile mücadele devam ediyordu. Şah Tahmasp'a karşı düzenlenen Irakeyn Seferi ile 1534'te Bağdat ve Tebriz fethedildi.
Bu zaferle birlikte hem Irak toprakları Osmanlı'ya katıldı hem de İslam'ın kutsal şehirlerinden Bağdat'ın kontrolü sağlandı. Böylece Osmanlı hem Sünni hem de Şii dünyası üzerinde büyük bir nüfuz elde etti. Denizlerde de durum farklı değildi. Barbaros Hayrettin Paşa gibi dahi bir amiral Kanuni döneminde Kaptanı Derya, yani donanma komutanı oldu. Barbaros'un komutasındaki Osmanlı donanması 1538'de Preveze Deniz Zaferi'ni kazanarak Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanmasını darmadağın etti. Bu zaferle Akdeniz adeta bir Türk gölü haline geldi. Rodos'un fethi, Cezayir'in ilhakı ve Hint deniz seferleriyle Osmanlı'nın gücü 3 kıtaya yayıldı. Peki Kanuni'yi sadece bir fatih olarak mı hatırlamalıyız? Kesinlikle hayır. Onu Kanuni yapan asıl özellik hukuk ve adalet alanında yaptığı düzenlemelerdi. Saltanatı boyunca imparatorluğun dört bir yanındaki kanunları tek bir çatı altında toplattı. Bu kanunnameler devletin işleyişinden vergilere, halkın haklarından cezalara kadar her alanı kapsıyordu. Bu yasalar o kadar detaylı ve adildi ki yüzyıllar boyunca Osmanlı adalet sisteminin temelini oluşturdu. Onun döneminde hukuk her şeyin üzerindeydi. Kanuni dönemi aynı zamanda sanatın, mimarinin ve kültürün altın çağıydı. Bu dönemin en büyük dehası şüphesiz Mimar Sinan'dı. Kanuni'nin himayesinde Mimar Sinan, imparatorluğun dört bir yanını camiler, köprüler, hanlar ve hamamlarla donattı. İstanbul'daki Şehzade Camii'ni çıraklık eserim, Süleymaniye Camii'ni kalfalık eserim ve Edirne'deki Selimiye Camii'ni ustalık eserim olarak nitelendiren Sinan, Osmanlı mimarisini zirveye taşıdı. Özellikle Süleymaniye Külliyesi sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda medreseleri, kütüphanesi ve hastanesiyle bir eğitim ve kültür merkeziydi. Şiir ve edebiyat da bu dönemde büyük bir gelişim gösterdi. Muhibbi mahlasıyla şiirler yazan Kanuni Sultan Süleyman'ın kendisi de yetenekli bir şairdi. Baki ve Fuzuli gibi divan edebiyatının en büyük şairleri onun döneminde eserler verdi. Sanata ve sanatçıya verilen bu değer imparatorluğun kültürel zenginliğini de doruğa çıkardı. Ancak bu parlak dönemin gölgeleri de vardı. Kanuni'nin kişisel hayatı, özellikle Hürrem Sultan ile olan ilişkisi ve oğulları arasındaki taht mücadelesi sarayda büyük çalkantılara neden oldu. Çok sevdiği oğlu Şehzade Mustafa'yı bir isyan hazırlığında olduğu şüphesiyle boğdurtması hem kendisi hem de imparatorluk için büyük bir trajediydi. Bu olay tarihçiler arasında bugün bile en çok tartışılan konulardan biridir. Ardından Şehzade Bayezid'in de isyan edip Safevilere sığınması ve orada idam edilmesi bu trajediyi daha da derinleştirdi. 46 yıl boyunca at sırtından inmeyen, imparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştıran bu büyük sultan son nefesini de bir sefer sırasında verdi.
1566 yılında 72 yaşındayken Zigetvar Kalesi'nin fethini göremeden hayata gözlerini yumdu. Ordunun moralinin bozulmaması için ölümü bir süre gizlendi. Cenazesi İstanbul'a getirildi ve çok sevdiği Süleymaniye Camii'nin avlusundaki türbesine defnedildi. Kanuni Sultan Süleyman arkasında sadece toprakları genişlemiş bir imparatorluk değil, aynı zamanda sağlam hukuk sistemine sahip, sanatı ve bilimi destekleyen, dünya siyasetine yön veren bir cihan devleti bıraktı. Onun dönemi Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağı olarak tarihe geçti. Adaleti, fetihleri, sanata olan düşkünlüğü ve yaşadığı trajedilerle o sadece bir padişah değil, bir devrin sembolüydü. Bugün Kanuni Sultan Süleyman'ı andığımızda aklımıza sadece Muhteşem Yüzyıl dizisindeki saray entrikaları değil, aynı zamanda Belgrad'dan Bağdat'a, Rodos'tan Viyana kapılarına uzanan bir vizyon, Mimar Sinan'ın şaheserleri ve adaletiyle anılan bir hükümdar gelmeli. Evet arkadaşlar, bir devrin kapılarını araladığımız bu yolculuğumuzun sonuna geldik. Kanuni Sultan Süleyman hakkında sizin en çok ilginizi çeken konu ne oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür tarihi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.